Arkadaşlar burada büyük bir mağazaya geldim. İsmi Costco. Bizim arkadaşlar cidden uygun falan dedi, git dedi. Kartları falan da vardı. Aldım şimdi onlardan. Şu an Costco'ya geldim. Çıtırından sporcu alışverişi yapacağım. Yeni spora başladım. Spor salonuna yazıldım. İşte protein tozudur, tavuktur falan onları alacağım. Hem de sizlere burada fiyatları göstermiş olacağım. Geldiğinizde belki siz de Costco'ya uğrarsınız. Costco'da alışveriş yaparsınız. Bir fiyatları görmüş olursunuz. Veya buraya geldiğinizde bir aylık bir alışverişiniz ne kadar tutuyor? Onları bir derleyip toplamış olursunuz. Sizin için de yararlı olur. Ben de vlog tarzında sizlere aktarmış olurum. Yeni bir içerik çıkmış olur. Şimdi gelin hep beraber Costco'ya bakalım. Arkadaşlar, excuse me. Arkadaşlar koskocaman bir yer. Şimdi sizlere etrafı göstereceğim. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar böyle koskocaman bir yer. Bir sürü reyon var. Sizlere hepsini aktaracağım. Arkadaşlar ilk geldiğimiz reyon tavuk reyonu. Tavuk alacağım. Böyle bayağı bir alacağım. Bizim çocuklar da yiyecek. Şu an fiyatı da göstereceğim. Şaşıracaksınız yani. Bu şekilde 3.49, yani yarım kiloya yakın, 450 gram falan. 450 gramı 3.49. Şu şekilde belki iki paket alırım. Bunu şu şekilde atıyoruz. Paket daha atalım. Şöyle güzelinden. Şöyle arkadaşlar mozzarella peynir alıyoruz. İkili. Fiyatı da şurada 11.69. Bir ekmek aldım arkadaşlar. 7.69 kilogram olarak 1.3 kilogram. Kalorisi de normal 90 kalorisi var. Bunu da aldık, atıyoruz. Arkadaşlar size protein tozu göstereceğim. Böyle bir şey olamaz. Şimdi göstereceğim fiyatını. Hepiniz şaşıracaksınız ki ben de şaşırdım. 63.99, 2,5 kilo. 24 gram protein var ve bildiğimiz bir marka. Optimum Nutrition. Bundan da koyuyoruz sepetimize, attık. Fiyatlar ne kadar fiyat çıkacak hepsini göstereceğim size. Zaten piyasanın en ucuz protein tozu burada. 64 dolar. Bir tane protein tozu var arkadaşlar. Orgain diye. O da 32 dolar. Bunun kilosu şurada yazıyor. 1.22 kilogram. Bu biraz organik diye pahalı herhalde. 32 dolar bu da. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada da barlar var. Şu şekilde. 30 gramlık çikolatalı barlar var. Mesela protein barları. Bunlar da 31 dolarmış. Sonra yine Orgain'in şeyi, bu sütü. O da 22 dolar. Bir tık pahalı bu.
Burada barlar var, sütler var. Bu reyon o şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde geçeyim sizlere. Burada fiyat yazmıyor, burada fiyatı. Şunun fiyatı var. Burada 21 dolar. 1 kiloluk yine 1.13 kiloluk bir tane badem aldım. Fiyatı 8 dolar. Şurada yazıyor 8 dolar arkadaşlar. Bunu ara sıra atıştırmalık böyle çerez niyetine. Zaten çerez de. Böyle arabada falan kullanırken bunu da almış oldum. Onu da yeriz. Burada da multivitamin hapları var arkadaşlar. 17 dolar. Alt kısımda da var. Fiyatı yazmıyor herhalde oranın. Öyle geçeyim hızlı bir şekilde. 17 dolar. Burada da vitamin hapı var. Yine multivitamin. 19 dolar. Burada da var. B12 arkadaşlar. Burada da vitamin hapı. Şöyle göstereyim. 15 dolar. Burada da B12 var. 10 dolar. Ne buldum arkadaşlar? Şimdi size göstereceğim. Nesquik süt tozu arkadaşlar. Önceden piyasada çoktu TR'de. Şu an bilmiyorum var mı yok mu. Arkadaşlar 24'ü 37 dolar. Tanesi bir buçuğa denk geliyor. Bir evde herkes içtiği için ben bundan bir tane alacağım. Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. 40'lısı 4 dolar. 40 tane bundan alacağız. Arkadaşlar biz evde yumurta yapamıyoruz ama sizin bilginizde olsun. Burada 24'lü yumurta 4 dolar. Hatta şu şekilde göstereyim. 24'lü yumurta 4 dolar. Türkiye'de çok sevilen bir tane çikolata türü vardı arkadaşlar. Burada 16 dolar. Ama kilosu nerede bakalım, kilosuna bakalım. 600 grammış. 600 gramlık bir ürün 16 dolar. TR'de fiyatları ne kadar şu an bilmiyorum. Bilen varsa söyleyebilir arkadaşlar. Yoruma yazabilir. Arkadaşlar tavuk sade tatsız oluyor. Paprika kullanıyoruz biz. Paprikadan alacağız 10 dolar. 2 tane paprika alıyorum. Bir de ton balığı alacağız arkadaşlar. 14 dolar. Bunda kilosuna bakalım. Bu da 800 gram falan olması lazım. 852 gram. 14 dolar. Bunu atıyoruz sepetimize. Şu an zaten sepet birikti. Arkadaşlar bir de böyle bir protein tozu var. 1 kilo. 176. Onun da fiyatı 24 dolar. Burada farklı bir tane protein tozu var. Bunun da kilosuna bakacağız. Bu da 2 kiloya yakın. Bunun fiyatı da 44 dolar arkadaşlar. Arkadaşlar fiyatlar yani Türkiye'ye göre yine uygun. Bir de birim fiyat düşününce zaten apayrı bir seviye. Şu an zaten belki 250-300 dolarlık oldum şimdiden.
Ama şu an şu alışveriş benim 3 haftalığımı falan kapsıyor. 3 haftalık 400 dolar. Bir de arkadaşlarımızla beraber yiyeceğiz. Yani onlar da fiyattan düşünce 300 dolara falan denk gelecek. 400 dolardan 300 dolara. Yani gayet 10 numara. Şu an şununla 3 haftada 2 kişi doyar diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar bu şekilde 24'lü çay aldım. Soğuk çay. 15 dolar. Canım çekmişti. 24'lü de bundan koydum. Arkadaşlar 24'lü şekersiz Red Bull var. 32 dolar. Tomakin Red Bull seviyor. Ona Red Bull alacağım. Kendime de alacağım. Emrah'a Monster almıştık. Onunla beraber karıştırıp içeceğiz. Yani bir Red Bull bir Monster. Farklı farklı içeceğiz. O yüzden iki tane Red Bull alacağım. 31,5 dolar 24'lüsü. Chicken burrito aldım. 12 dolara öğlen yemeğine bir şeyler yapayım çünkü acıktım. 2 saattir buradayım. O yüzden bunu bir aldım, çıtırından gömerim. 10 dolara makarna var arkadaşlar. Altılı organik. Böyle altılı 500 gramdan 3 kilo falan var burada. Bunu da koydum çünkü bazen eve geliyoruz, çok aç oluyoruz. Hızlı bir şey yapılması gerekiyor. Makarna her zaman hayat kurtarıyor. Tamam, birazcık iyi değil ama pratik olarak iyi bir şey. O yüzden bunu da attık bakalım sepetimize. Arkadaşlar bu sütten alıyorum. 21 dolar. 18'lisi, tanesi 1.20'ye 1.30'a falan denk geliyor. Bundan da atacağım. Farklı olarak bunu aldım arkadaşlar. Bu da 45 dolar mı ne? Diş beyazlatma şeyi şöyle göstereyim. Arkada bu var. Aldım, deneyelim, ne olur ne olmaz. 42 mi 43 dolar mı öyle bir şey. Bunu da attık. Arkadaşlar alışverişimiz bu kadar. Şimdi kasaya doğru gidiyorum. Ne kadar tutacak bakalım. Böyle bir kartınız olması lazım. Arkasındaki çipi okutuyor. Sonra öyle işlem yapıyor. Bunu da işte yıllık bir ödeme ya da delivery iş yapıyorsanız çıkartabiliyorsunuz. Onca şey aldım. Şimdi arabayı yüklerken zaten sizlere göstereceğim. Bayağı bir şey aldım. Arkadaşlar arabaya doldurduk, gidiyoruz. Şurası full. Yani su aldım işte, içecektir, şu o sudur, bu sudur. Toplamda şöyle göstereyim. 438,5 dolar tuttu. Şu an arabaya yükleyeceğim bunları.
Çok iyi bir alışverişti arkadaşlar. 438,5 dolar para tuttu. Şu an eve geçiyorum. Evde bir şeyler atıştıracağım. Atıştırdıktan sonra da spora geçeceğim. Bugün böyle geçti. İyi bir alışveriş yaptım. Fiyatlar sizce uygunsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Uygun veya değildi vesaire diye. Bir sorunuz olursa yine aynı şekilde yorum kısmına yazıp böyle videoların da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya beğeni atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. İlerleyen videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.